Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün çok farklı bir formatla karşınızdayız. Yanımızda kim var? Sinan Hocam var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam, merhaba.
Sinan Hocamız Kartal Başarı Merkezimizin hem matematik öğretmeni hem yöneticisi. Şimdi bize X-Large sorularda yardımcı olacak kendisi. Çünkü bugün X'i bul X-Large sorularla karşınızdayız. Hiç lafı fazla uzatmadan direkt girişelim mi hocam? Bir ben çözeyim, bir siz çözün, öyle bir şeyler yapalım.
Girelim hocam. Tamam.
Peki şimdi X-Large sorular dediğimizde birazcık kalbur üstü soru var. ÖSYM her sene soruları sorarken seçici sorular da soruyor. Bu seçici sorular sadece zorluk değil, dikkatle ölçebiliyor. Yani ufacık bir triği var, onu fark etmezse öğrenci ne yazık ki yanlış çözüyor. Ama bu sorunun zorluğundan kaynaklanmıyor. Daha çok okuduğumuzu anlamakla alakalı bir şey. Dolayısıyla farklı zorluk seviyelerinde farklı seçicilikte sorularla karşılaşacaksınız. İlk sorumuz. AB iki basamaklı doğal sayı. Bir bilgi vermiş, AB'den küçük. Eğer diyor ki B eksi A farkı asal sayı ise AB iki basamaklı sayısı yine A çarpı B ama yine yuvarlak içerisinde eşit. Fakat B eksi A farkı asal sayı değilse o zaman AB iki basamaklı sayısı A artı B toplamına eşit olacak. Yani sonuca ulaşmak için B eksi A farkının asal olmadığı bir duruma erişmemiz gerekiyor ki bir sonuç bırakalım.
Sonuç olalım, evet.
Yoksa tekrardan yuvarlak.
Başa döneceğiz.
Aynen öyle. O zaman bakalım. Mesela örnek vermiş 47. 7 eksi 4 3 asaldır. Asal ise bunu yapıyorduk. Çarpımları 7 kere 4 28.
Çarpımları.
8 eksi 2 asal değil.
Alt. Asal olmayan bir sayı bulduğumuz için sonuca gideceğiz.
Toplayacağız. 2 artı 8 10. Harika. Buna göre AB eşittir 6 şartını sağlayan iki basamaklı AB doğal sayının toplamı. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Şimdi bir kere bir sonuca ulaştıysa bir toplam yapmış olması lazım. AB iki basamaklı sayısını toplayacak. Toplamları 6 olan 15 var. 24 var. Daha fazla yok çünkü AB'den küçüktü.
Küçük.
Şimdi 15 diyelim ki burası 15. 5 eksi 1 asal değil. Toplama gidilir. Tak. Adım adım gideceğim. Lütfen dikkatli şekilde dinleyin. 5 eksi 1 4 oldu. 4 asal bir sayı mı? Hayır. O zaman bu devreye girecektir. 1 artı 5 kaç olur? 6 olur. O zaman 1 5 sağlar.
Sağlar.
Ancak 24 olsaydı 4 eksi 2 asal olacağı için buna giderdi.
Yine buraya giderdik.
2 kere 4 8 olurdu. Devam etmezdi. Şimdi iki basamaklı sayı olarak sadece 15'i bulabildim ben. Başka bir sayı yok. Ne yapacağım? Şöyle bir şeyler olmuş olabilir mi? Belki de 15 değil ama çarpımları 15 olan bir sayı verirdi.
Yani ikinci adımda sonuca gideceğimiz bir sayı bulabilirdik.
Mesela ne olabilirdi? Çarpımları 15 olan A'nın B'den küçük olduğu iki rakam 35. 35 olabilir miydi? Ona bakacağım. 35 olsaydı B eksi A farkı asal sayı. Ha bu arada 35'i nereden buldum? Çünkü 3 kere 5 15.
3 çarpı 5 15.
Bu kadar.
Farkı asal olduğu için çarpımlarına giderdi. 15 olurdu. 15'ten de 6'ya giderdi. Doğru. 15'te oluyor, 35'te oluyor. Peki çarpımları 15 olan başka iki sayı var mı? 53 var. Yani 5 ve 3 var ama
Yani ama A küçük B şartını sağlamayacak.
o yüzden onu kabul etmeyiz. Bu sefer de tekrar bir geri gidiyorum. Belki çarpımları 35 olan iki sayı vardır. Hangileri?
5 ile 7 gibi.
5 ile 7. 5 ile 7 57 olsa kabul ederim. AB'den küçük ama 75 kabul etmem. 57 sağlıyor mu? Bakacağım. 57. 7 eksi 5 2. Asal sayı. Çarpımlara git diyor. Tamam. 35 tamam. 15 tamam 6. 57 de sağlıyor. O zaman daha geri gittiğimizde çarpımları 57 olan iki sayı var mı? İki rakam var mı desek daha doğru olacak. 19 ile 3'ün çarpımıdır. O zaman bu şartı sağlayan sadece iki tane AB sayısı var. 3 tane özür diliyorum. 57, 35, 15. Hepsini topladığımızda cevap 107. İşte X-large soruların bir kısmı böyledir arkadaşlar. ÖSYM de benzer sorular sormuştur. Buna dikkat edin. Sürekli olarak böyle zincirleme gitmeniz, adım atlamamanız gerekiyor. Adım atladığınız anda ne yazık ki soruyu kaybedersiniz. Güzel, seçici bir soru.
Bir de tek bir ihtimal düşünmeyeceğiz burada. Bunun başka bir ihtimaller de olabilir.
Evet. Tabii.
ÖSYM tarzı.
Mesela 24 vardı. Eledik gibi.
Evet.
Peki hocam. Bunu da size bırakalım mı Sinan hocam? Buyurun lütfen.
Tabii hocam. Şimdi hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sayıları aşağıdaki şeklinde her bir hücresine farklı birisi gelecek şekilde yazılıyor. İkişer ikişer birbirine teğet olacak biçimde seçilen her 3 hücre içinde bulunan sayıların toplamı çift sayı olacaktır. O zaman şöyle düşünebiliriz hocam. 3 tane sayının toplamı çiftse bu üçü çifttir ya da ikisi tek biri çifttir.
Ya da ben yazayım hocam. Tek tek çift. Doğru.
Tersime geliyor hocam, daha iyi olur.
<laughs> Sorun yok.
Hücrelerden birinde şekilde gösterildiği gibi 7 sayısı yazılı olduğuna göre boyalı 3 hücreye yazılacak sayıların toplamı kaçtır? Şimdi hocam burada biz 3 tane sayı seçeceksek birbirine teğet olan 3 tane dairenin içerisine yazmamız gerekiyor bu sayıları.
Hı hı.
Yani ya bu birbirine teğet olan sayıların içerisine 3 tane çift sayı yazacağız ya da 2 tek bir çift sayı yazacağız. Şimdi burada bir tek sayımız var. Demek ki buna teğet olan 2 tane dairenin içerisine bir tek bir çift sayı yazmamız lazım.
Çünkü 3'ü çift olamıyor. Doğru.
Şimdi hocam bu yerleştirmeyi nasıl yapabiliriz?
Hı hı.
Bakalım. Elimizde 1, 3, 5, 7'yi zaten kullanmışız. 3 tane tek sayımız var. 2, 4, 6.
Hı hı.
3 tane de çift sayımız var. Şimdi burada bunları dediğimiz gibi bu teğet olan çemberlere yerleştireceğiz. Şimdi 2 tane tek, bir tane çift sayı.
Bir çift.
Şimdi buraya tek sayı 7. Buraya tek sayı, buraya çift sayı yerleştirirsek sağlarız bunu.
Hı hı.
Şimdi buraya tek sayı,
Buraya çift, buraya tek desek de sağlarız ama.
şimdi onu da kontrol edeceğiz.
Tamam.
Şimdi buraya tek, tek, <laughs> ne oldu hocam?
Hı hı.
Tek tek çift.
Hı hı.
Şimdi hocam buraya bir tek sayı koyduk. Buraya çift sayı koyduk. O zaman buraya tek sayı koymamız gerekiyor.
Doğru. Tek tek çift. Hı hı.
Şimdi burada bir tek sayı var.
Hı hı.
Burada bir tek sayı var. O zaman burada bir çift sayı olması gerekiyor.
Doğru.
Şimdi çiftlerin adedine bakıyoruz. Şimdi burada bir tek sayımız var. Çift sayımız var. Buraya tek sayı koymamız gerekiyor.
Doğru.
Aynı şekilde tek sayımız var. Tek sayımız var. Buraya bir çift sayı koymamız gerekiyor. Demek ki şu 3 tane yeşil renkle boyadığımız çemberlerin içerisinde tek sayılar yazacağız.
Hı hı.
Hocam siz yazar mısınız? Kaçtan geliyor?
Tabii ki. Sayıları önemli değil herhalde. Çünkü bunların toplamını soruyor bize.
Yerler önemli değil hocam. Biz burada çünkü sayıların değerlerine bakmadık.
Hı hı.
Teklikli çiftliklerine baktık. O halde buralara koyacağımız sayılar 1, 3, 5 değerleridir deriz.
Hı hı. O zaman toplamları da 9 oluyor.
9.
Tersini de düşünelim. Dedik öğrenci. Hocam burası çift olsa bir de öyle düşünelim.
Hı hı.
Çift olursa burası tek olduğundan dikkat edin. Bunun da tek olması lazım.
Onun da tek olması gerekir.
Çift tek tek ne oldu? Şarkı sözü oldu.
Çift.
Bu çift oldu. E şimdi çift tek, o zaman bu da tek olacak. Çift tek, bu da tek olacak.
Tek olacak.
Üçünün toplamı. Çift tek, bu da tek.
Aynen.
Çift tek, bu da tek. Elimizde 6 tane tek bir çift yok ki.
O kadar tek yok.
O zaman doğru cevap E şıkkı. Harika.
Çok güzel bir soru hocam. Tam ÖSYM tarzı bir soru.
Aslında bu da hocam dikkat edeceğim. Yani çocuk rastgele sayıları denerse işin içerisinden çıkamaz.
Şimdi hocam şöyle, ben bu X'ler sorulara, kitaba, İksibul kitabını ilk açtığımda hissettiğim, gördüğüm şey şu.
Hı hı.
Her sayfası bir deneme.
Evet.
Yani her sayfasında çocuğun karşısına çıkabilecek deneme soruları var. Şimdi öğrenci herhangi bir kitabı çözmüş. Denemelerde ya da sınavlarda netim yükselmiyor.
Evet.
Neden? Çünkü muhatap olduğu, çözdüğü sorular denemelerde karşısına çıkacak sorular değil.
Evet.
Onun netini yükseltecek sorular bu sorular. Ve bu soruları bulacağı kitap da hocam X'i bul.
Çok doğru. X'i bul, X aç. Ve yine X'i bul'da sayı basamaklarından bir soru geldi arkadaşlar karşımıza. Oldukça güzel bir soru. Ve terse yatıracak. Bunun neden terse yatıracağını da görelim. Sıfırdan ve birbirinden farklı ABCD rakamlarıyla yazılan iki basamaklı doğal sayı var. Diyor ki AB ile CD'yi çarptın. Yer değiştir BA, yer değiştir DC. Bunları da çarptın. Eğer bu iki sonuç birbirine eşitse AB ve CD doğal sayılarına ikiz sayı var deniyormuş. Örnek demiş 32 ile 46 çarpın.
Var mı böyle sayı hocam?
Tabii var bakın 1472 32.
Değil mi? <laughs> ÖSYM çocuklar soruyor. Böyle soru var mı ya?
Ha şöyle şu var yalnız, bazen tanımları ÖSYM o senelik uydurabiliyor. Yani normalde kullandığımız bir format değil bu. Ama gelin biz buna böyle diyelim diyebiliyor.
Diyelim.
O önemli. Fakat esas garip olan bu şartı sağlayan sayı ikililerin olması. Bakın 32 ile 46'nın çarpımı da 1472. Yer değiştirin 32, 23.
23 ile 64'ün çarpımı da.
64 gene 1472.
Demek ki varmış.
Buna göre 84 sayısının ikizi olan birbirinden farklı doğal sayıların toplamı.
Siz olan
Hazır mısınız? Hocam 84'ün ikizi olan sayıya AB diyelim. Bu durumda 48 çarpı BA'ya eşit olacaktır.
48 ile BA'yı çarpalım.
Yer değiştirdim. Şimdi burada 48 ile 84 Allah'ım çok tatlı bir şekilde sadeleşiyor. Her ikisi de 12'nin katı. 12'ye böl 4, 12'ye böl 7. Şimdi sayı basamaklarını düşüneceğim.
Bakın buraya kadar yaptıklarım adamın verdiği tarif. Adam dediğim ben oluyorum bu arada. 7 çarpı <laughs> 10A artı B eşittir 4 çarpı 10B artı A. Anlaştık mı? Dağılma özelliğini kullanırsak buradan. Hoppa. 70A artı 7B 40B artı 4A. Sinan hocam 7B'yi karşıya atalım.
A'lar bir tarafa, B'ler bir tarafa.
33B. 4A'yı da bu tarafa atalım. 66A. Yani daha tatlı bir sayı çifti gelemezdi herhalde.
Ay. Ne kadar hoşuna gidiyor öğrencinin değil mi?
Böyle cins sayıları hele sadeleştirebileceğimizi görünce.
Ah. <laughs>
2A eşittir B. Anlaştık mı? Şimdi 2A eşittir B ise A1 olursa B2 olur. A2 olursa 4 olur. 3 olursa 6 olur. 4 olursa 8 olur. Öğrencinin bir kısmı buraya kadar ulaşıyor. Sonra iki basamaklı AB sayılarını topladığında sonuç ne oluyor? 100 burası, 20 burası, 120 deyip işaretliyor. Ama birbirinden farklı ABC'de sayılarımızdan bir tanesi 84'tü.
Bundan farklı.
Dolayısıyla AB sayısının içerisinde 8 ve 4 rakamları olmamalı.
8 ve 4 olmaması lazım.
Yani 24'ü ve 48'i eleriz.
8'e eleyeceğiz.
Bu durumda 12 ile 36. Doğru cevap sadece 48 olur.
Tam sazanlık soru.
Evet, yani ÖSYM diyorum ya her seferinde farklı seçicilik. Bu da ayrı bir seçicilik. Buyurun hocam.
Şimdi bu da yine güzel bir soru hocam.
Hı hı.
Sıfır dışındaki tüm rakamlar her birine farklı biri gelecek şekilde sıra gözetmeksizin aşağıdaki karelere yazıyor. Sıfır dışında farklı bir rakamlar. Hocam tersime geliyor, siz yazsanız.
Tabii ki.
Hocam sıfır dışındaki bütün rakamları buraya yazalım, öğrenciye gösterelim.
Şöyle yazayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Şimdi hocam bunların toplamı 45.
Doğru.
5'i kapattık.
40.
40. Demek ki burada kalan sayıların toplamı 40. Yani A 40.
Doğru.
Şimdi hocam buraya bir sayı yazmışız mavinin içine. Ne yazdık?
Hı hı. Bilmiyoruz.
X diyelim.
Hı hı.
Ve hocam burada şu toplamdan, yani tüm sayıların toplamından x çıkartalım. 45 eksi x diyelim. Bu kime eşit?
B'ye.
B'ye. Bana şimdi diyor ki A ile B'yi topla. Toplayalım hocam.
A 40'tı. 85 eksi x.
85 eksi x. Neye eşit? İki basamaklı AA sayısına eşit. Yani 11A'ya eşit hocam.
Harika. Hı hı.
Ha, şimdi 11A. Hocam 66, 77, 88 gibi sayılar olur ki 88 olamaz. 85'ten çıkartacağız. O zaman 77 olabilir mi?
Evet, 77 olabilir hocam.
X'e 7 diyelim o halde hocam.
Hocam yalnız tereyağından kıl çeker gibi <laughs> buldunuz var ya şu anda soruyu. Ben 45 eksi x diye yazmayı düşünmezdim kafamdan. 88, 77 diye düşünürdüm. Sonra 77 olması için 40 vardı, 37 var, şu bu. Bilinmeyeni kullanmak burada işi gerçekten çok kolaylaştırdı zihinden gitmektense.
Kolaylaştırıyor kesinlikle.
O zaman x kaç oluyor?
8.
Harikasınız. Doğru cevap Bursa.
Böylelikle X'i bul kitabımızdan rastgele 4 tane soruyu çözmüş olduk sizler için.
X'i bulduk.
X'i bulduk. <laughs> Evet, en sonunda X'i bularak tamamladık.
Bu arada X'i de bulduk yani.
Şimdi sevgili arkadaşlar, kitap içerisinde bunun bir tık üstünde olan yaklaşık 50 tane soru var. O ilk çözdüğümüz soru gibi olan. Bu soruları rastgele karşınıza çıktıkça çözmekte zorlanabilirsiniz. Çözümlerini izleyin, detaylı bir şekilde izleyin ve mutlaka mutlaka o soruların tamamını bitirin. Çünkü her ne kadar sizi zorlayacak olsa da hocamızın dediği gibi her soru deneme sorusu gibi sizi sınava en iyi hazırlayacak olan kaynak bir sonraki videoda.
Bir de şunu bilmemiz lazım hocam. Özür dilerim, araya girdim.
Estağfurullah.
Şimdi hocam burada mesela çocuk öğrenci burada şuraya X yazarak bütün soruyu çözebilir.
Evet.
Yani bilinmeyeni bulmamız gerekiyor bizim. Kitapta da dediğimiz gibi hocam.
Benim gibi sayısalcılar genelde böyle kafadan gitmeyi tercih ediyorlar hocam. Hatta kitaptaki denklem kurma problemlerinde de öyle yaptık.
Direkt.
X'i kullanmadan bir de X'i kullanarak bulunan sorular var.
Aynen, aynen. Doğru, bir denklem kurmadan bulunması gereken problem tipleri yapmışız.
Evet.
Bir de diğeri çok güzel olmuş hocam ya.
Evet, evet, evet. Peki hocam, ağzınıza sağlık tekrardan.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.